Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Karadeniz'in Şirin ilçesi Sinop Ayancıklı Rasim ve Refika annenin evine konuk oluyoruz. Dışarıda hava soğuk, dağlar puslu ve isli. Biri 90 yaşında, biri 88 yaşında. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Niye güldün?
Sen nasıl sağ gülüyor?
Niye gülüyorsun?
Nasıl gülmeyeyim? Şey. <laughs>
Ne oldu Rasim abi? Niye güldün?
Hiçbir şey yok. Olur mu ya?
Vay Rasim abim. Yaş 90 mı Rasim abi?
Evet.
Nereden inanacak?
Sinop Ayancık.
Nereden inanacak dedim, Sinop Ayancık dedi. Nasıl inanacak? Yani 90 yaşında olduğunu nereden bileceğiz?
1931 doğumluyum ya. Hesap etsene be. <laughs>
O esprilere bak. Bu hep böyle esprili midir ya?
Efendim?
Hep böyle esprili midir?
Evet, evet.
Evet. Refik anne senin yaş kaç? Bu 90.
Ben 1937 doğumluyum.
37 doğumluysa 88 nasıl oluyor? Demin hava basıyordun 31 doğum.
86, 86 canım.
He?
87'ye girecek şimdi.
Doğum günü hangi gün?
Onun doğum günü nüfus kağıdına bakacağız.
Doğum günü hangi gün?
Ben de onu bilmem ki. Eskiden öyle bir şeyle yoktu ki.
Nasıl bir şey oldu ya?
Yok ne zaman şey...
Doğduğu gün belli değil mi?
Yok yok hiç öyle.
Hiç doğum gününü kutladı mı?
Yok hiç ne evlendiğimizi ne bilme yılbaşı ne bir şey hiç bilmiyoruz öyle.
Hiç aşkım demedi mi?
Hiç hiç demedi.
Abo!
Şimdi karıyı öyle yaparsan şımarır. Tamam mı?
Abi iyi de insan kendi hanımına aşkım demez mi ya?
Eskiden öyle oluyordu, şimdi yaşlandık diyemiyorsun.
Ya Rasim abi bırak Allah'ını seviyorsan ya. Ben Refik anneme desem ki şu Rasim dayı aşkım da desem der ya. Bir desene.
Yani öyle diyemez. Öyle demez. Bizim büyüklerin yanında onun yanına bile oturtmazlar.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Peki kaç yaşında evlendin kız?
Ben mi?
Hı.
Ben 18 yaşımda işte 17 yaşımda falandı.
Aşık mıydın?
Yok aşıklık nerede? Çok uzayız biz bunlarla evimizi koyup.
Nereden?
Bizim Ayancı'ya yakınıyız. Onu ta yukarıda.
Bu dağ köylüsü mü?
Tak.
Ormancı.
Aha, evet.
Para pulu var mıydı? Neyine yandın?
Yok hiçbir şeyine yanmadım onu ben. Paldır küldür verdiler beni. <laughs>
Sen nasıl cezbettin?
Yani gördüm de ben kız kardeşime dedim ki böyle böyle bu kimden dedim, böyle böyle dedi. O zaman dedim ben bu işi halledeceksin dedim Semiye'ye.
Allah Allah.
Tabii. Ondan sonra düştüm peşine.
Eyvallah. Lan nasıl hoşuna gidiyor ya? Oğlum dişler altın mı ya?
Evet öyleydi zaten.
Aldığından böyleydi.
Evet.
Kaç yaşında taktın sen bu dişleri?
Askerde yaptım herhalde.
Aşağı yukarı yok canım. Aşağı yukarı 35 yaşındasın falan. 30.
35 yaşında altın diş yaptırdın. Şu an altın. Kaç ayar?
24 ayar.
Rasim dayı, şimdi bu altın inip çıkarken sen ne hissediyorsun?
Ha. Hı.
Ağızda bir rahatsızlık oluyor mu? Mesela çıkıyor diyelim, oluyor, düşerken oluyor.
Oğlum. Hı.
Nasıl oluyor?
Tabii çıkarken bana ta iyi geliyor.
Senin mi altın fazla, ondan mı fazla?
Onun daha fazla. Benim iki tane, iki tane, iki tane benim.
Senin kaç tane? İki tane mi? E niye senin dişleri yaptırmadın altın?
Yok, ben böyle istedim.
İki tanesi benden o kadar.
He?
İki tanesi de tabii ben yaptım.
Sen mi yaptırdın? <laughs> Rasim dayı altın takmamış. Altın diş takmış.
<laughs> Evet.
<laughs> Altın diş mi taktı? <laughs> Vay be, cemberinde oya be.
Aha.
Kendin mi yaptın?
Evet, kendim yaptım.
Vay be. Adamdan memnun musun?
Evet.
Kaç çocuk oldu?
7 tane.
7 tane çocuk oldu.
Evet, 7 tane çocuk.
Hiç öte git dedi mi sana?
Demedi, hiç demedi.
Beri gel dedi mi?
Tabii evet, çok mutluyduk.
Huysuz bir tipi var ya.
Huysuz değildi. Çoluğa çocuğa çok düşkünüdü. Çok memleket.
Düşkünüdü derken adam ölmüş gibi konuşuyor, adam yaşıyor.
Yok, o zaman iyiydi.
Şimdi <laughs> o zaman iyiydi diyor. Şimdi huysuzluğu yok değil mi?
Ha, o zaman da şimdilik de iyi. Yok yok, huysuzluğu yok.
Tamam.
Çoluğa çocuğa düşkündü. Ama ne kadar olsun 10 tane oğlun olsun, çocuğun olsun, bir tane en kötü kocan olsun iyi yine.
Abo, alkışlıyoruz değerli dostlarımız. 10 tane çocuğun da olsa diyor, bir tane iyi kocan varsa diyor.
Tabii tabii öyle.
Bu kadar güzel bir lafa bakalım Rasim abi gibi fantastik, duygusal, aşık adam. Sen ne güzel laf söyledi. Söyle bakayım.
Ne söyleyeyim ben şimdi sana?
Ya dedi ki 10 tane evladın da olsa dedi, Rasim baş tacı dedi.
Ben kadının emrinden çıkmam. Kadın ne derse olur <laughs> yanımda.
Kadın ne yaparsın?
O ne derse olacak yani. O tabii.
Vay, o ne derse olur diyor, bir alkış da.
<laughs> Ben onu kırmam yani çünkü.
Eyvallah, getir bakalım. Vay vay vay. Sen kocanın doğum gününü bilmiyordun ha?
Doğum günü bilmem ben.
La böyle nüfus kağıdı mı olur?
Ne bileyim ben bunu tanımadım uzak.
Şok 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 değerli dostlar.
Yedinci ayın biri.
Abi ne 7. ayın biri? Sen çoktan ölmüşsün, böyle bir doğum tarihi yok ya. Değerli dostlar, ister inanın ister inanmayın. 00 00 1931. Vallahi billahi öyle yazıyor. 00 00 1931. Bir yaşıma daha değdim değerli dostlar. 49 yaşındaydım. 50 yaşıma daha burada girdim. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor. Adama neyle bakıyorsun?
Efendim?
Adama neyle bakıyorsun?
Neyine bu? İyi gözüne bakıyor.
Kadına neyle bakıyorsun?
İyi gözle bakmak lazım şimdiden sonra tabii ya.
Değerli dostlarımız, şimdi olmazsa olmaz. Türkiye'nin en lezzetli kestanesi Sinop Ayancık'ta olur.
Türkiye'nin en mini hurması, Türkiye'nin en kaliteli balı değerli dostlar. Fırıncık armudu, pekmezi, hurması, elmalardaki bakın.
Fırıncık armudu. Evet.
Elmalardaki güzelliğe bakın. Buruşuk organik elma. Isırarak mı yiyorsun elmayı?
Tabii.
Isır, kütlet.
Ben dişlerimi basamam. <laughs> Yiyemem ben şimdi.
He?
<laughs> Yiyemem.
Dişler altın olunca yiyemiyorsun değil mi?
Kopar. Dişlerim kopar.
Yeah. Dişleri mi kopartır?
<laughs>
En son ne zaman adama kendi elinle fırıncık armudu pekmezi yedirdin?
Kendi banıyor. Kendi alıyor.
Kendi banıyor değil işte.
Alıyor.
Sen bandıracaksın.
Bir takip öyle yapar.
Sen aldıracaksın. Pitaki yok şimdi. Tut bakayım.
Şimdi de
Yiğit o adama. Yanaş. Rasim dayı. Yanaş. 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 Ver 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 ver. Enerji yapsın, ömrünü uzatsın. 90'ı gördün, yüzü gör inşallah. Hop göm gitsin. Yedir bakalım şu balı. O yedirdi, sen de ona yedir bakalım. Yanaş. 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 Ah, göm göm gitsin. Şifa oldu be.
İyi bak bana ha. Bak basa bal yediriyorum ha.
Bal yediriyorum diyor. İyi bak bana diyor. Uzun yaşamanın sırrı ne 90 yaşını görmenin?
Bu şey, bunlar yemek bunların tatlı, her şeyden tad almak. Yemek. İyi, iyi yemek.
Gezer misin?
Gelirim.
yemeği dikkatlice, sabah kahvaltını iyi yapacaksın. Öğlen de yemeğini hafif yemek yapacaksın. Böyle balına, yumurta, lafadan öyle yapıyoruz biz kahvaltıyı sabahları.
Onun için böyle uzun. Evet. Bir de Karadeniz'de böyle balıklar çıktı şimdi tam mevsimi. Balığı da gömeceksin.
Evet, balık da şey diyoruz da ne kadar olsa böyle yemeğine dikkat edeceksin.
Pekmez yiyoruz diyorsun. Mevsimi geldi mi kestane diyorsun.
Tabii hepsini böyle, hepsinden tad alacaksın.
Sabahleyin erkenden kalkarız, namazımızı kılarız. Kahvaltımızı yapıp ondan sonra dışarıda yapacağımız işi evdekini şey ederiz.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.